Tamam. Selamun aleyküm. doksan üç model Tempra. Şimdi bu arabanın normalde ateşleme sistemini ayarlayan Digiplex dediğimiz bir sistem var. Yani bunlarda avans ayarı yok. Ama bu Digiplex sistemi arızalı olduğu için şimdi tamiratı oluyor ama e, randımanlı olmadığı için distribütörlü sisteme çevriliyor. Şimdi bu arabayı çalıştıramamışlar. E, bayağı uğraşmışlar. Şimdi bobini değiştirmişler. Ondan sonra neyi değiştirdiniz siz?
Abi aklına ne geliyorsa değişti zaten.
E, bujileri falan değiştirdiniz mi?
Abi bu sensörleri
Şu sensörü mesela boşuna değiştirmişsiniz. Çünkü hiçbir alakası yok onunla. Neyse. Şimdi ne yaptık? İlk önce e, bu arabanın ateşleme modunu değiştirmişler. Arabaya çalışmamış. Şimdi bir de bu manyetik okuyucu içerisindeki şu parça arızalı olduğunda da bu arabayı istediğin kadar marş bas çalışmaz. Yani bu arabanın ilk önce distribütör pahalı biraz. Soketlerinde sıkıntı vardı. Şu şekilde soketlerini değiştirdim. Şu şekilde. Ondan sonra buradaki soketini değiştirdim. Yaptık çattık, araba çalışmadı. Ne yaptık? Kardeş bak bu arabanın distribütörü değişecek dedik. Distribütörünü aldık geldik. Yani daha doğrusu sahibi aldı geldi. Ondan sonra taktık. İlk başta gene çalışmadı. Ondan sonra şu beyaz kabloyu ters düz yaptık. Yani yönlerini değiştirdik. Ondan sonra ateşlemeye getirdik. Şimdi araba bak bu şekilde çalışıyor. Basit sistem ama bilmeyince sıkıntılı. Yani arabanın çalışması şu şekilde. Şimdi bir de öyle bir gaz verelim. Maşallah. A- araba yırtacak yani orayı. Ne yaptık? Bu arabayı da sağlığına kavuşturduk. Yani müşterinin yüzü gülüyor. Adamlar bu kadar masraf etmişler. Çok şükür arızasını çözdük. Arabanın çalışması da bu şekilde. Bir de gaz vermeden marş gösterelim. Ufaktan bir ince ayar da yaptık arabaya. Ayaklar dışarıda. Maşallah. Bir daha yapalım. Yani bu aracımız da sağlığına kavuştu. Ne yapalım? Size de kısım olarak gösterdik. Bunların distribütörün takımı ile ilgili kanalda, YouTube kanalında video var. Bak bilgi sahibi olursunuz. Ne yapalım? Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.